Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız ve Gökberk Demirci çocukları çok seviyor. Bildiğiniz gibi Özge Yağız e, yeğeni, yani ablasının e, oğlunu, e, Gökberk Demirci ise e, dizideki oğlunu e, kendi oğlu gibi e, çok seviyor ve bildiğiniz gibi her iki ünlümüz vakit buldukça çocuklarla eğlenmeyi çok seviyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın e, fanı, küçük bir fanı onları görmek istemiş, onlarla fotoğraf çektirmek istemiş ve onu kırmamışlar ve e, Yemin dizisinde e, set arkasında çağırmışlar ve onunla fotoğraf çektirip paylaşmışlar. Arkadaşlar, bu eski foto, bunu e, bizlerle paylaştılar. Biz de sizlerle paylaştık. Sağ olun arkadaşlar.